Vergi borcu olanlar bu habere dikkat. Gecikme faizleri düşürüldü. Vergi, harç, gümrük ve S G K gibi birçok kalemde borcu olanlar artık daha az faizle ödeme yapacak. Peki o indirim geçmişe dönük borçları da kapsayacak mı? İşte yanıtlar.
Bugün itibariyle gecikme zamlarında ciddi bir düşüş yaşandığını söyleyebiliriz.
Vergi, harç ve S G K borçlarında gecikme faizi indirildi. yüzde dört virgül beşten yüzde üç virgül yediye düşürüldü.
Merkez Bankası'nın son dönemde uygulamış olduğu para politikasına göre faiz düşüşü zaten gündemdeydi. Bu faiz düşüşüne paralel olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı da gecikme zammı oranını düşürdü.
Karar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Ama düzenleme eski borçları kapsamıyor. Yani geçmişe dönük değil, geleceğe dönük olacak gecikme faizi indirimi.
Bugün itibariyle yayınlandığı için dünkü borçlara yine yüzde dört buçuk faiz uygulanacak ama bugünden itibaren yüzde üç nokta yedi uygulanacak. Yani bu uygulanan faiz oranı geçmiş dönemleri kapsamıyor.
Kamuya borçlarını taksitle ödemek isteyenler için de düzenleme yapıldı. Yıllık erteleme faizi oranı yüzde kırk sekizden yüzde otuz dokuza indirildi.
Yani bir mükellefimiz borcunu ertelemek istediği zaman yüzde otuz dokuzdan erteleme faizini kullanacak. Daha sonra taksitlerini yine yüzde üç nokta yedi üzerinden aylık taksitler halinde ödeyecek.
Yani hem süresinde ödenmeyen borçların faizinde düşüş olacak hem de daha düşük faizle taksitlendirilebilecek. Peki yeni faiz oranı hangi borçları kapsıyor?
Tüm vergi borçları, S G K borçları, hatta belediyeye olan borçların emlak vergileri dahil olmak üzere artık aylık yüzde üç nokta yedi faiz üzerinden hesaplanacağını söyleyebiliriz.